Kardeşlerim, büyük toplum penceresinden bakıldığında böyle bir iç kibirlenme, kendini beğenmişlik var. Irkını üstün görüp öbür insan ırkını küçük görmek. İki, aile içerisinde bir kibirlenme var. Filancalardan kız alınır mı? Onlar bizim aileye göre değil. Ailenizin farkı ne? Adem Aleyhisselam'ın hangi kolundan geliyorsunuz siz? Özelliğiniz ne? Ciğerleriniz silikon mu sizin? Neden ailenize denk olmuyor? Nasıl imandan başka bir ölçü insanlığımızın üzerinde ağırlık yapabilir? İnsanlıktan başka daramız var mı bizim? Bizim ailemize denk değil. Niye? Şuralı onlar. Onlar şuradanlar. Bizim karşı köydenler ya, bizim katırlarımız onlara nal çaktırmaya götürülürdü zamanında. Dedelerimiz onlara katır nalı çaktırırmış. Şimdi onlardan kız mı alınacak? Maşallah ne farkınız varmış. Siz katır besliyordunuz, bu ayıp olmuyordu, o katıra nal çakıyor, o ayıp oluyor. Şeytan bir kere Allah dışında, onun kulu olmak dışında bir kavram oturttu mu, o zaman senden iyi insan olmuyor dünyada. Kuluz kul. Gerisi yalan. Cebren ve kahren en müstehcen, en pis bir yerde dokuz ay bekletilmiş insanız biz. Allah'tan başka da hiç kimsenin dayanağı, istinadı olmayan bir hayatı yaşıyoruz. Ciddi bir şekilde kavramlarımızla oynandı kardeşlerim. İçten içe çökertilmiş bulunuyoruz. Hastalığımın özeti budur. Böyle bir hastalık bizi yiyip bitiriyor. Bu sebeple parası olmayan babaya da itimat yok. Parası olmayan, bileziği olmayan annenin de değeri yok hale geldi.